2 gün. 2 gün bile değil. Daha tam olarak bir gün bile olmamış, şu hale bak.
Büyütme o kadar. Daha ne olduğunu bile bilmiyoruz.
Daha ne olduğunu bile bilmiyoruz ama Eda Hanım karakolda. Gitmeyecektim ben. Allah kahretsin. Ne işim var benim toplantıda?
Tamam, hepsi benim suçum. Çünkü ben seni zorla gönderdim. Ama ne olur biraz sakin ol. Fırat biraz yavaş gider misin? Korkuyorum ya.
Şunu açar mısın?
Niye? Kimi arayacaksın?
Aç lütfen!
Tamam.
Ya tamam, hallettik dedim.
Neden almışlar oraya, öğrendin mi?
Tamam, sakin ol. Öğrendim. Önemli bir şey değil.
Emniyete götürüyorlar, önemli değil diyorsun. Mahkemesi falan var mı?
Ya abicim, yok mahkeme falan. Büyütme.
Olur tamam, büyütme.
Eda yanımda, istiyorsan vereyim.
İstemez.
Of Fırat, of.
Kapat şunu.
Tamam.
Konuşacakmış. Ne konuşacağım ben onunla? Gecenin köründe emniyetlerden topluyorum. Sana da helal olsun Aslı.
Ne yaptım şimdi ben ya?
O telefona ben bakmasam hiç. Ne haber vereceksin ne bir şey. Kızımı gözaltına alıyorlar, ben size keyif çatıyorum.
Ben senin iyiliğin için...
Düşünmeyin benim iyiliğimi. İstemiyorum. Kimse benim iyiliğimi düşünmesin.
Şu şansa bak ya. Adamlar geldiler şak diye beni buldular. Of!
Tamam, üzme kendini.
Eylül Hanım doğru söylüyor. Sakin ol hadi.
Ya sen Mehmet amca babamı bilmiyorsun. Beni mahvedecek. Bittim ya. Bittim, mahvoldum, bittim.
Benim de hatam ama. Hem nereden bileyim Fırat'ın Aslı'nın telefonunu açacağını?
İstanbul'a mı dönmüştü Fırat Bey?
Hayır, Aslı onun yanına gitmişti. Hadi bir an önce gidelim.
Hadi.
Baban gelmeden orada olalım hiç olmazsa. Hadi gidelim.
Mehmet amca ya. Sizde kalsam ne olur?
Bizde mi?
Olmaz. Daha çok kızdırır babanı.
O zaman daha kötü delirir. Hadi.
Nereye gitti Eylül?
Eda ablan çağırdı, onun yanına gitti kuzum.
Eda ablam niye çağırdı?
Bilmiyoruz Nazcığım. Gelecekler, öğreneceğiz.
Hadi iç çayını.
Ha? Ha tamam. Sen de soğutma Asiye abla.
Ha, tamam tamam.
Görüyorsun değil mi? Adam bir gün gitti, nasıl karıştı ortalık.
Nasıl atıp tutuyordu ama buzlar kraliçesi? Yok sorumluluk ondaymış da bilmem ne. Uyardı ama Eylül.
Uyardı da ne oldu garibim? Azarlamaktan beter etti zavallımı.
Evet, uzman yorumlarını da aldıktan sonra.
Ah be evladım, ah be çocuğum.
Bora çekmedin değil mi?
Vallahi çektim.
Ay çekmiş Asiye abla gerçekten.
Bora kurban oldum, sil onları, yanarız.
Lütfen Bora.
Ya korkmayın, montajda yüzünüzü kapatırım, bir şey olmaz.
Hadi.
Mehmet amca sen gelmiyor musun?
Gelmeyeyim ben. Babanın ne yapacağı belli olmaz şimdi. Sen benim aile işlerime niye karışıyorsun derse ne diyeceğim?
Aslında gelirseniz iyi olur Mehmet Bey. En azından bir konuşmayı deneseniz. Şimdi Eda'yı dinlemeyecektir.
Artık çok geç zaten. Gelin.
Nereye kaçtığını sanıyorsun? Evin içinde bulamayacak mıyım seni?
Fırat bir dakika dinle beni.
Mehmet çekil önümden, hıncımı senden almayayım.
Al istersen. Ne yaparsan yap ama önce bir dinle.
O kapını sakın kilitlemeye kalkma yoksa kırar girerim içeri. Siz de girin içeri.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Eda, bana yalan söyledin. Biz seninle böyle mi konuşmuştuk? Kandırdın beni ya.
Kanmasaydın sen de o zaman.
Asiye Hanım, çocukları odalarına götürün.
Hadi Nazcığım, biz de odana gidelim.
Olmaz. Ben babamı daha görmedim.
Ama bebeğim, baban şu anda çok sinirli.
Olsun, ben babamı özledim. Görmeden yatmayacağım.
İyi, çok güzel. Arkadaşına yardım etmek istemiş. Bu neyi değiştirir ki? Emniyete alındı mı? Alındı. Yüreğimi ağzıma getirdi mi? Getirdi. Geberiyordum az kalsın yolda. Kalbime iniyordu. Aklıma bin türlü şey geldi.
Tamam, haklısın. Bunlara hiçbir şey demiyorum. Bizi de çok korkuttu.
Ya senin korkunla benimki bir mi Mehmet? Yapma Allah aşkına ya.
Tamam biliyoruz. Sen babasın. Ve ben babalığın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
İşte böyle bir şey babalık. Onlar benim çocuklarım. Evet. Ben onların babalarıyım. Ama ondan çok daha önemli bir şey var. Onlar bana Sıla'nın emanetleri.
Biliyorum amcalık da kolay değil. Hadi sen git, sabah konuşuruz.
Sen sakinledin mi biraz?
Evet.
İstersen biraz daha konuş.
Uzatma. Benim içeride biraz daha işim var.
Kıza bağırma. Zaten yeterince korktu.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Baba, hoş geldin.
Sen yatmadın mı daha meleğim?
Yatmadım, seni bekledim.
Tamam, öpüştük, koklaştık. Şimdi yatağımıza gidiyoruz. Eylül ablası, götür Naz'ı.
Sen de gel.
Geleceğim, tamam. Siz başlayın masal okumaya. Ablanla biraz konuşup geleceğim.
Ama kızma ablama.
Sen mi söyledin?
Hayır, ben gördüm. Çok üzgündü ablam.
Biliyorum.
Sen kızarsan daha çok üzülür ama.
Tamam, kızmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Baba sözü ama.
Tamam. Hem baba hem de izci sözü. Şimdi sana bağırmamı bekliyorsun. Ortalığı yıkıp dağıtacağım, tamam olacak. 20 dakika önce bu odaya girseydin gerçekten bitmiştin. Sana tahmin edemeyeceğin kadar çok kızdım. Şeytan dedi ki çarp duvara, orada kalsın. Ama beni durdurdular. Mehmet amcan, diğerleri. Naz bile ablama kızma dedi.
Herkesin seni ne kadar çok sevdiğini görüyorsun değil mi? Görüyorsun tabii. Yetişkin bir kızsın. Zekisin. Zeki olmamana imkan yok çünkü benim kızımsın. Her şeyi görüyorsun. Ama bazıları işine gelmiyor. Sana izin vermeyeceğimi biliyordun. Bana sormadın bile. Doğru. Sana kesinlikle izin vermezdim. Neden vermeyeceğimi şimdi anladın değil mi? Çok korktuğundan eminim. Beni de çok korkuttun. Yaptığın hatanın bedelini korkarak ödedin. Ha, son bir şey daha. Beni korkutmanın bedelini daha ödemedin. Ben tamam diyene kadar cezalısın. Bundan sonra en geç akşam 9'da evde olacaksın. Bir dakika bile geç kalırsan o zaman sadece kursa gitmene izin vereceğim. Anlaştık mı? Güzel. Bu konu kapanmıştır. Sen niye gitmedin Turna?
Ben Asiye abla yalnız kalmasın diye.
Ersal'ı ara da bıraksın seni.
Gerek yok. Ben evi arayıp haber verdim.
Çok geç olmuş. Asiye Hanım siz de yatın hadi. Bir şey kalmadı. Turna'ya da misafir odasını hazırlayın.
Tamam Fırat Bey, biz hallederiz, siz merak etmeyin. İyi geceler.
İyi geceler.
Bir şey içer misin?
Yok, istemiyorum. Yatacağım zaten. Kafam kazan gibi. Her şey birbirine girdi. Sana disiplin hakkında ne demiştim hatırlıyor musun? İşte bu yüzden. İpleri elinden bir kaçırdın mı her şey birbirine giriyor.
Evet, kesinlikle.
Eylül, sana da teessüf ederim.
Ben...
Yalnızca Naz'dan sorumlusun biliyorum. Ama en azından Eda'nın gittiğini Aslanıma haber verebilirdin. Ona ulaşamıyorsan beni arayabilirdin.
Ben...
Haklısınız. Düşünemedim.
Ben artık gideyim.
Kal istersen.
Yok sağ ol. Eve gitmem lazım zaten. Sen git yat. Ben giderim.
Doğru söylüyorsun. Çok gerginim.
Hı hı.
Hadi iyi geceler.
Sağ ol Eylül. Yani Eda konusunda. Kusura bakma, seni de zor durumda bıraktım.
Onu düşünmedim. Fırat Bey haklı. Daha dikkatli olabilirdim.